IŞİD diyerek Müslümanları tutuklayan adamlar kendi isimlerinden emin oldukları gibi tutukladıkları Müslümanların IŞİD olmadığını biliyorlar. Bu nedir biliyor musunuz? Bu kibirdir kardeşlerim. Biz isteriz olur demektir. Biz, biz istediğimize El-Kaide deriz, istediğimize Şebap deriz, istediğimize P K K deriz, istediğimize FETÖ, istediğimize FETÖ deriz. Hiç kimse de bir şey, bize bir şey yapmaz demektir. Allah bu kadarına sabretmez. Bu kadar zulüm, bu kadar baskı, bu kadar yalan, bu kadar dolan Allah Azze ve Celle bu kadarına sabretmez. Bunlardan öncekilere de sabretmedi çünkü Allah. Bunlardan öncekilere de sabretmedi çünkü Allah. Bunlardan öncekilere de sabretmedi çünkü Allah.
Türkiye'de yıllardır İslami kesime uygulanan bir algı operasyonu mevcut. İnanç ve düşünce özgürlüğünü savunanlar, kendi fikirlerine uymayanları periyodik bir şekilde bazı etiketlerle karalamaya çalışmaktadırlar. Bu etiket bir dönem İrancı, bir dönem El-Kaide, bir dönemde IŞİD olmuştur. Tıpkı Mekke döneminde insanların Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme güvenip El-Emin dedikten sonra işledikleri cürümler kendilerine hatırlatıldığında sen yalancısın, şairsin, mecnunsun demeleri gibi. Türkiye'deki durum da bundan farksız değildir. Emniyet ve istihbarat raporlarında camiamız hakkında bunlar IŞİD değiller bildirimi, Ankara yirmi yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin bunların IŞİD olarak kabul edilemeyeceği kararı olmasına rağmen Sakarya Mahkemesi IŞİD yöneticiliğinden Halis hocamıza on iki buçuk yıl ceza vermiştir. Yani T C'nin bir kurumu diğer kurumunu yalanlamıştır. Yapılan bu iftiraların tek sebebi inançlarımıza ve fikirlerimize tahammül edilememesidir. İslam'ı pak surette, tüm açıklığıyla, net bir şekilde Türkiye halkına ulaştırmamıza engel olunması adına yapılan girişimlerdir. Türkiye'deki siyasilerin halkı etkilemek için başvurduğu ahlak dışı yollardan bir tanesi de çamur atmak değil midir? Her ne yapılırsa yapılsın, birileri iftira atsa da, kumpas kursa da bizler Allah'ın isimlendirdiği Müslimler olarak kamuoyunun şunu açıkça bilmesini istiyoruz. Biz, biz IŞİD değiliz. değiliz. Geçen bunca zamandan sonra artık bizi bizden dinlemenizin vakti gelmedi mi?
Herkes sizin adınıza çıkıp konuşuyor televizyonlarda. Herkes. Mikrofonu bize uzatsana kardeşim. Benden konuşuyorsun. Ömründe beni görmemiş adama mikrofonu uzatmışsın. Adam benim hakkımda konuşuyor. Beni merak ediyorsan getir mikrofonu bana uzat. Ben sana kim olduğumu anlatayım. Müslümanlar sana kim olduklarını anlatsınlar.